Jess'e benziyor ha, French Bulldog. Bu ne oğlum? İyiyim abi, sen nasılsın? Prison oynanacak mı? Bilmiyorum. Ya Prison'da şöyle bir şey var. Twitch'e entegrasyon gelmiş. Yani oyunda olacakları siz seçiyorsunuz. Bir onu deneyebiliriz bugün. Überci Gökhan'ı biliyorum canım. Müziğe dedim ben onu. Yani Twitch'te sallıyorum Attack Prisoner falan yazıyorsun. Kavga etmeye başlıyorlar falan aralarında. Onu bir deneyebiliriz. Tamam limon barbakçı.
Ne oluyor oğlum?
F5 atarsanız düzelir arkadaşlar. Gecikme de azalacak. Rivals izleyecek misin? İzlerim ama anlamıyorum ki Minecraft'tan.
Volkan Kurtuluş'ta bir abim var, dalgaya ağzına aldı ağzına.
Mesela benim bugün dudağım kurudu. Dudağıma hemen Blixtex yaptım mesela. Şöyle uygulamalı göstereyim.
Cicikleri gözüme alıyor.
Oğlum insanların kilosuyla niye dalga geçiyorsunuz ya?
O ne kardeşim? Bu sana. Emir sana da VR aldık oğlum. Ben göt mü gösterdim? <laughs> Yarrayı.
Of o ne?
Bir adam ama koydun oğulları. Yayın dışı subchat'te kalınır mı? Aa vallahi sadece sublar yazıyormuş. Ben de subchat'te zannettim. <laughs> Affedin abi.
Gökçen var ya, Gökçen. Sarışın bizim Gökçen. Hani böyle oyunlar falan oynuyoruz ya. <laughs> Hani oyunlar falan oynuyorlar ya şeyde. Big Brother'da. O oyunlarda böyle bazen işte bağlıyorlar, uçuruyorlar falan filan. Ben de işte öyle bir şey olsaydı orada Sabiha Gökçen diyecektim.
Oo.
Sikim beni gömsene buraya.
Şu tipe bak yani, kızamıyorum ki, şu tipe bakar mısın? Hani kızamıyorum bak yani. <laughs> Gerizekalı bir çocuk. Oradan yapamazsın. Orası için çok şişkosun, öbür taraftan dene Loki. Neydi bu? Generation Zero.
Ne yapıyor lan?
İstiyorsanız çimento ile ilgili bir anım var. Daha önce anlattım mı ben onu? Çimento ile ilgili bir... Bak anının içinde hem çimento var hem meme ucu var. Arkadaşım Bayraklı'da oturuyor. Onun yanındayız. Ve ben son otobüs saatini dalmışım, unutmuşum. Durakta yol çalışması var. Full çimento.
Bak kaydım çimentonun içine yüzüstü.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Otobüs siktirdi gitti.
Mesut hoş geldin.
Abi neyse bir kalktım 90'lardaki yeni akım metalci gibiyim. Her yerim yırtık. Şaka değil. Yemin ediyorum size bak sıfır şaka. Bir soyundum. Meme ucum yok. Soyulmuş. Meme ucum kopmuş. Sürünmekten. Nipple'larım yok. Vallahi nipple'larım yok. Çıktı sonra gene. <laughs> Çıktılar.
Girdiğim lobide bulunan erkekler amguardlığa üstlenir. Amguardlık yaparlar böyle Enes gibi tipler.
O kesinlikle. Evet.
Bunların hepsi o çocuğudur.
Evet.
Evet. Enes o çocuğu seçildin. Hayırlı olsun. Enes.
Senin ananı götten
Neden normal değil de götten özellikle? Sapık.
Hayır aşağı düştüm.
Kemal.
Bannerlord'u saldık, eğitimi yapıp saldık.
Sarı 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 sarı. Ya ben lanet olsun ya.
PUBG'yi daha karar veremedim ya. PUBG için böyle bir abone odasına yazacağım, bir ekip çıksın hani ghostlu mostlu olacak çünkü.
Efe sol sağ. Efe.
Full sağ burası.
Hadi
Bir daha sağ.
Tamam.
Bir daha düz.
Bir daha sağ.
Bu orospu Efes şey yapıyor.
Efe.
Bir daha sol sol.
Berke birbirimizi düşürmeyelim eğer kırılırsa altımız.
Tabii abi düşürmüyorum abi.
Kemal. Lan Berke! Ya sen var ya adisin ya. Tabii abi düşürmüyorum abi diyor bir de.
Bilerek pembe yaptım. Dedim ki atıyorum bir tane Buse diye bir tane kız geldi chat'e, tamam mı? 6 aylık sub beige olan insanlar var. 6 aylık sub beige olan insanlar da kanka pembe pembe böyle beigeleri de. Pes pembe parlıyor böyle çok tatlı. Aa bak ben pamuk şeker gibi. Ben de 6 ay olmam lazım ama daha 1-2 ayım aboneyim dedi. Daha 6 ayda abone olmam lazım dedi.
Ağzınız? Bana öyle benzetme yapılır mı?
Niye yapılması?
Sen niye kadınlar böyle konuşuyormuş gibi yaptın?
Benim ağzı birden kayıverdi. <laughs> Oğlum kay.
Göt tarafı. Helikopterin göt tarafındaki binaya girdi.
Bu kim?
Öldüm.
Bakın Burcu abi her oyunda arkadaşını vuruyor ya.
Adam geldi beni vurdu tuvalette. Siz ne yapıyorsunuz?
Şuradaki ameliyat olan sen değil miydin? Amına kodumun manyağı. Şurada bir ameliyat oluyor.
Sen o gagalıyı niye yapamıyorsun lan hala?
Şeyi momentum Momentumu ayarlayamıyorum, momentum.
Fren basmıyor ki, fren basmıyor.
Çok
İyice şişmiş gibisin. Ya ebenin mı? Nasıl şişmişim? Beratov ya.
Hadi oğlum.
Yapma yapma Aurelion Sol. Aurelion sağ.
Geliyorum.
Mobile Legends bilmiyorum, oynamadım. Arena of Valor oynuyorum ben yayınlarda. Şey yayın demişim Discord'da. Çok eğleniyorum.
O senden. Ay yeto.
Hayır hayır lütfen hayır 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 bu sefer istemiyor. Hayır.
Yani şu an kimsenin konuşması yok mu gerçekten?
Onu anlamadım Barış Bey, buyurun.
Pardon Nina Hanım. Excuse me.
Buyurun.
Siz gittiniz ve ondan sonra sanırım öldü. Bu oyun böyle oynanıyor.
Bilaller de gitti işte.
Ha Guzguz varken Fein ne bileyim ya. Guzguz daha zevkli geliyor bana.
Yeter!
Ya bir sus amına kodumun çocuğu. Bir sus ya. Shut the fuck up Sova. Allah Allah.
I am arriving 2 seconds. I'm gonna arrive.
Körümüzü sikeyim. Şunu kırmadınız ya kanka.
Orp alıyordum orp.
Yeni karakter mi o?
Baba sana ne olmuş baba? Sana ne olmuş öyle?
Ya amına koyayım ya.
Bir su alıp geliyorum.
Come inside smoke. Come, come, chamber. Come, come. Just come. Oh my god, say stop, man. You can fall, go, both of you suck my dick.
Ne oluyor? 2 dakika gittik lan hey!
What the fuck, you fucking gay guys.
Aa 2 dakika bilgisayardan kalktım, olanlara bak ya. Konulu film çeviriyor adamlar burada. Lan a**ına kodumun çocukları. I am streaming boys, stop this shit, come on.
Oh my god, sorry, sorry kanka, sorry kanka.
Bekle alsam onu bekle.
Abi adamlar artık Türkleri çözmüş ya.
Lan oğlum.
Oy.
My bad. BKO. Bak. What the fuck? Bir tane E geldi sadece, bak nasıl dönüyorlar bak.
Depo videosu mu?
Kanka ya oynamayak ya valla. FF mi ya? Ya böyle bir şey yok ya. Takım görmedi, susun. Susun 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 susun.
Çok da
Buna bir şey demiyorum yani.
Osman sik benim.
Öldü mü sizce o?
Yaren çok garip. Yaren'e nasıl geldi lan o konu?
At taş at bana taş. At at at. O kadar da kötü değil zırhım at. Amına kodum at. At beni bir sinirlendirsenize.
Oha bana bundan verin lan. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar selam. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp sonra da kanala abone
Onu istiyorum.